Evet sevgili dostlar, can kardeşlerim, biraderlerim. Kocaman bir sene sonrasında tekrardan hayvan pazarındayız. Tekrardan doğup büyüdüğümüz şehirde, kasabadayız. Sayın dostlar, bugün hayvan pazarını gezeceğiz. Size çeşitli şeyler aktarıp dostlarımız hayvancılarla konuşmayı planlayacağız. Geçen sene adamlar çok ağlıyordu. Bu sene zamlar daha da çoğaldı. Çiftçi ağlıyor. Biz de besicilik yapıyoruz. Biz ağlamıyoruz. Bu millet niye ağlıyor ben onu anlamadım. Para kazanamıyorlar galiba. Her neyse. Yandı balık yan gider. Can cındırı Osman tattırı tutturu. Videoyu geçelim arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, buyurun geziyoruz. Pazar inşallah bu sene gayet dop dolu geçecek. Evet, gördüğünüz gibi Sayın Yaban TV severleri. Burada bir abim kotrasını kurmuş. Kurban Bayramı'na hazırlıklarını yapmış. Hayvanlarını getirmiş. Selamünaleyküm dayı. Buyur dayım. Yaban TV'den geliyoruz. Nasılsın, iyi misin? Gel seninle birazcık röportaj yapalım ya. İyiyiz. Sağ olasın. Nasıl dayı bugün? Mallar yerinde maşallah.
Dur da hiç satış yapmadım.
Evet. Satışlar nasıl? Fiyatlar nasıl? Biraz bahset bize.
3,5-4-5 arasında ama alan yok hiç.
3,5, 4, 5.
Alan yok yani.
Evet. Yem pahalandı.
Yem bağlandı.
Her şey pahalandı.
Masraf ağır, yer parası ağır.
Ya, geçen sene 1500 lira veriyorlardı yere. Bu sene
2500, 2500 lira.
ooo 2,5 bin lira daha koymuş dayım.
1000 lira daha koydular.
Anlıyorum dayım.
Yem parası
Kaç tane hayvan getirdin?
Ben 40 hayvan getirdim.
40 tane.
İkisini satabildim.
2 tane sattın daha.
Evet.
Allah yardımcın olsun dayım.
Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Nereden geliyorsun?
Selen Manisa'dan geliyor.
Manisa Selendi'den mi? Anladım dayım. Anladım. Allah yardımcın olsun dayım. İnşallah bol satışlar diliyorum sana.
Sağ olun, Allah size de iyi günler.
Bayram işinden mübarek olsun. Görüşmek üzere. Evet sevgili arkadaşlar. Bu arada arkadaşları Yaban TV'den geliyoruz diye kandırıyoruz. İlgi çekmek amacıyla. Geçen sene geldiğimiz bir kotrada abimiz var. Bu sene yine o kotrayı inşallah abimizi şey yapacağız. Evet. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsın abi? İyisin?
Teşekkür ederim. Siz ne yapıyorsunuz?
Geçen sene de gelmiştik senin yanına.
<laughs> Geldim vallahi.
Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
<laughs> Hoş bulduk abi.
Hoş geldiniz. Sabah geldiniz.
Gene Yaban TV gönderdi abi bizi. Gene geldik. Dolaşırken Kotran denk geldi. Seni de tanıdım.
Sağ ol.
Hayvanlarını da Kotran'ı da tanıdım.
Çok sağ olun.
Nasılsın abi? İyi misin?
İyiyiz Allah'a şükür.
Maşallah gene getirmişim malları.
Çok güzel mal hayvan getiriyoruz her sene.
Vallahi hayvanların 10 numara.
10 yıldır buradayız yani biz.
Kaç tane getirdin abi?
Vallahi 80 tane daha arkası var. Bu karşıdaki kotrada benim.
Abi bu karşı kotra da senin.
He.
Anladım abi. Nasıl bu biraz sanki geçen sene biraz üzgündün. Bu sene daha da üzgünsün diye düşünüyorum.
Aynı.
Zam üstüne zam geldi.
Aynı abi ya. Zam üstüne zam geldi.
Bu evet.
Hayvan para yapmıyor. Satamıyoruz. Daha
Ne istiyorsun bu güzelliklere?
Bu güzellikleri 5 civarı istiyoruz biz ama bir alan yok.
5 civarı. Sayın kameranım, çekelim hayvanların güzelliklerine. Hepsi boylu poslu.
Evet.
Kaçar kiloyu çıkar dersin bunlara?
En düşüğü 80'den 90 arası.
O maşallah.
Canlı.
Canlı.
Evet.
Geçen sene hatırlıyorum, seninle röportaj yapmıştık.
Evet. Vallahi doğru söylüyorsun.
Evet.
Aynen doğru.
1500 lira yer parası vermiştin. Bu sene kaç para verdin abi?
Evet. 2500.
Aman be abi.
2500. Sadece yere bak.
2500 lira.
Kotra bilen yok. Sadece yere veriyor.
Sadece yere. Bu kontra demirlerini falan, yalanı, şeyini, teknesini sen getiriyorsun.
Evet. Her şeyi evet. Evet. Her şeyini kendimiz getiriyoruz. Sadece yere, sadece kireç atıyorlar.
Aynadım.
2500. Ondan memnun.
Nereden gelmiştin abi sen?
Manisa Selendi.
Selendi'den. Bir de yol parası verdin tabii sen.
Selendi, evet. Tabii. İki turda 20 kuzu alıyor bir transit, 1000 lira yakıyor.
1000 lira.
Evet, 1000 lira yakıtı var.
Oo, anlıyorum.
20 kuzu getirebiliyorsun yani.
20 kuzu 80 tane getirmişsin.
He. 4 sefer yapacaksın yani.
Oo, 4 sefer yaptın Selendi'den buraya abi. 4 milyar para yapar.
Evet. Gidiş geliş yani. Sadece gidiş geliş 1000 lira yakıyor arabam.
Gidiş geliş 1000 lira.
Evet.
4 kere yaptın 4 milyar.
4000 lira, evet.
2,5 yere verdin 6,5 sana gitti.
6,5. İki tane kuzu parası gitti bizim. Evet.
Ne yapacaksın şimdi? Ya bunun daha yemi var, şeyi var, arpası da, yulafı, samanı da.
Tabii. Yem olmuş kaç para?
Kaç para? Çuval geçen sene 180-190 lira abilerimizden sormuştuk.
Orada. Şu anda 370 lira.
Yani
Bir çuval yem 370 lira.
hemen hemen %100'e yakın bir zam.
Evet, evet.
%100'e, evet Sayın Yaban TV severleri. Abilerimiz dertli. Hayvanlarını satamıyorlar. Duyduğunuz abi hayvanları elimde kalacak diyor. Hayvancılarımız gerçekten çok dertli. Allah bol kazanç versin abi.
Allah razı olsun. İnşallah nasibimiz inşallah açık olur.
Bol satışlar versin inşallah.
İnşallah satarız yani.
Var mı başka söylemek istediğin?
Sağlığımız abi ya.
Belediye başkanımız geçen seneki videomuzu izlemiş Yaban TV'den.
Yapacak bir şey yok. Evet.
Var mıdır kendisine söylemek istediğim bir şey?
Vallahi canı sağ olsun işte. Bekliyoruz. Nasibimizi bekliyoruz. İnşallah satarız. Ama zor. 5
Şey sözü vermişti.
kotra.
Kotra sözü vermişti.
Yok abi ya. 10 yıldır söz alıyoruz. Yok.
Öyle mi dedin abi?
Vallahi yok. Yok yani. Her sene söz veriyorlar, yok.
Anladım abi.
Keşke buradan benden 4 lira alsa da şey olsa. Kotralı olsa yani.
Kameralı sistemli.
Tabii. Salihini var mesela.
Salihli'nin mesela geçen sene sen de bahsetmiştin.
Evet. Çok güzel mesela.
Ben dolaştım Husisi bit pazarına gittim.
Evet.
Dedim ben bir dolaşayım.
Kamerası içinde, banyosu içinde.
Mükemmel bir yer ya.
Kilitle git evine yatma git.
Tabi.
Ama bu şimdi bak sadece şu kotrayı getirmeye ben bir transitle geleyim.
Suyu her kotranın önünde hemen çeşmesi. Doğru.
Benden 2,5 alacağına Allah razı olsun başkanımızdan yani tamam o kurtarıyordu 2,5 önemli değil de 3,5 alsın. Ben geleyim hayvanımı atayım kilitleyeyim oturayım rahatıma bakayım.
Anladım abi.
Mesela bizim Selendi var.
Evet.
Çok güzel bir mal pazarı yapıldı bu sene. Kula var öylesine güzel yani.
Doğrudur. Evet.
Yani güzel güzel olsun tamam bizden 1000 lira 1500 lira fazlası. Bu, ben gönüllü verim.
Anladım abi.
Herkes verir. Ben buna vereceğime 1000 lira keşke buraya 3,5'e tutayım bunu buna vereydim yani.
Doğru. Evet sevgili Yaban TV izleyicileri, kurban pazarını gezmeye devam ediyoruz. Abime teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Bol kazançlar, bol satışlar abi.
İnşallah nasibimiz inşallah.
Teşekkürler abi. Evet sevgili dostlar, şu an bir pazarlığın hemen içine düştük. Abiler pazarlık yapıyor. Evet. Hemen duyalım bakalım ne konuşuyor. Ne diyorsunuz abi?
Abi.
3300 lira.
3,5 olsun sana abi.
3,5 dediler. 3.300. Bakalım.
3,5 olsun abi sana.
3300 lira.
3400 hayırlı olsun.
Hayırdır?
Hayırlı olsun arkadaşlar. Abilerim 3400 liraya hemen pazarlığı bağladı. Bakalım şöyle. Abi hemen seninle bir röportaj yapalım. Yaklaş bakalım buraya. Nasıl abi bu sene hayvan şeyleri, fiyatlar ne durumda?
Abi fiyatlarımız hesaplı. Hayvanlarımız güzel, genç, kaliteli. Yalnız yem fiyatlarından ve hani bu mazot fiyatlarından biraz şikayetçiyiz.
Evet.
Öteki konuda bir şikayetimiz yok. Hani nasıl söyleyelim?
Ne kadar mesela hayvan başı ne kadar satıyorsun şu güzel koyun? Sen de genel koyun galiba bunlar değil mi?
Bunlar koyun, onlar koç.
Koç yok. Onlar Karaman mı?
Aynen.
Karaman cinsi gözü bakın. Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyun deyimindeki Karaman koyunları bunlar.
Aynen.
Evet.
Aynen. Bunlar Karaman koyunu. Bunları biz 5-6 ay öncesi besiye çekiyoruz bu dişi hayvanları.
Anladım abi.
Yavrular alındıktan sonra, ondan sonra bunlar damızlık işi bittikten sonra bunları kısır diye satıyoruz yani.
Evet.
Yani hayvanlarımız güzel, etli, elbisesi. Bir tek yani şikayetimiz yok da şu yem fiyatları biraz düşerse iyi olacak. Yani hakkımızda hayırlısı olacak.
Evet. Gördüğünüz gibi sevgili Yaban TV. Evet, burada da bir abim var, röportaj yapmak istiyor. Buyur dayım.
Biz bu yem fiyatları için bu sene çiftliklerimizi kapatacağız.
Allah Allah.
Vallahi.
Çiftliği. Yapma be abi.
Ha, yapamıyoruz abi. Yemler pahalı.
Büyük baş mı var sende, aynı böyle küçük baş mı?
Büyük baş, küçük baş var. Biz altında çıkamıyoruz.
Öyle mi dedin?
Hep zarar yapıyoruz.
Evet.
Bu sene biz kapatacağız. Yem 400 lira, arpa 350 lira. Nasıl yapacağız?
Doğru abim, sen de haklısın.
Ha, samanın, evet.
Zor bir dönemden geçiyoruz gerçekten. Evet.
Samanın tonu 2,5 milyar.
Oo, ne yaptın be?
He, vallahi öyle çıkamıyor.
Kotura ne kadar, burayı kaç paraya alıyorsunuz?
Yani bu kotra 2,5 milyar, daha satış yok.
Satış yok.
Daha satış yok.
İki yer tuttuk diyor, 5 milyar.
He, 5 milyar daha satış yok. Çıkaramıyoruz. Hep zarar, hep zarar, hep zarar.
Nereden geldiniz?
He, biz Turgutlu'da oturuyoruz.
Ha, buradansınız.
Evet, evet.
Anladım abi. Evet.
Ne yapalım? Zarar, hep zarar.
Zararına diyorsun.
Hep zarar. Zararına çalışıyor şu anda. Hiçbir şey yapamıyoruz.
Anladım abi.
He. Zarar, zarar, zarar. Zarar, zarar diz boyu. Artık bıktık, bulandık ya. Vallahi billahi.
İnşallah, inşallah
He.
bu zamanları da geçireceğiz sevgili Yaban TV izleyenleri.
He.
Çiftçimiz rahata kavuşacak inşallah. Peki abicim, teşekkür ederim.
Derim Allah razı olsun.
Hayırlı pazarlar dilerim.
Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abim, bizimle röportaj yaptığın için.
Hanım siz sağ olasın.
Teşekkürler abim.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Bol satışlar diliyorum.
Ya ben Celep Orhan.
Evet, Celep Orhan'mış arkadaşlar. Teşekkürler abi. Kolay gelsin.
20 senedir bu işi yapıyorum. 20-25 senedir bu işi yapıyorum. Bu sene son yapıyorum bu işi.
Evet. Bu sene son dedin. Bitirdin işi.
Son bir şey bitirdim.
Çiftlikleri de kapattın.
Altında çıkamıyorum.
Anladım abi. Anladım.
Altında çıkamıyorum. Ne yapayım ben?
Anladım abi.
Altında çıkamıyoruz. Çok zor.
Evet, teşekkürler.
Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Evet.
Size Allah razı olsun.
Sağ olasın. Evet Yaban teşekkürler.
Şeref verdiniz. Size şey verdiniz.
Evet sevgili Yaban TV izleyenleri, gördüğünüz gibi çiftçimiz derken dertli. Kimin yanına gitsek dert yanıyor, kimin yanına gitsek perişan olmuş durumda. Yapacak bir şey yok. İnşallah kısa zaman sonra her şey toparlanacak. İndirimi bekliyoruz. Manisa Turgutlu hayvan pazarını gezmeye devam ediyoruz. Evet sevgili izleyenler. Dur şeyden çıkalım. VP'den. Evet, çok röportaj yapamadık öyle çok şeylerle. Çünkü millet biraz geç geldi. Geçen seneye göre geçen sene biraz daha erken gelmiştik. Bir de güneşin anlık kabağında gelmiştik öğlen saatinde. Şimdi akşamüstü millet alıcı da çok gelmiş. İnsanlar hani pazarlıktan bize şey bulamıyor. Birkaç kişinin yanına gittik, hani söyledik böyle böyle röportaj yapalım mı falan estek köstek. Adam pek sıcak yanaşmıyor. Hani çekimser oluyor kimi, kimin de pazarlığı oluyor. İş şey yapamıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Geçen sene kurban pazarı çektik. Bu sene de çektik. Bir dahaki sene de çekeceğiz inşallah. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar. Görüşürüz.